Hayatım hangisini istiyorsun bu gömleklerden?
Mavi, mavi. Daha resmi.
İşte oldu. Ya Koraycığım, bu seyahat biraz ani olmadı mı?
Hem de nasıl? Ama iş yavrum, ne yapacaksın? Zaten bir gece kalıp döneceğim Ankara'da.
Ya Koray, bu ceket buram buram kadın parfümü kokuyor.
Yapma ya. Yakalandım mı şimdi?
Ne?
Tüh.
Ne? Ne diyorsun sen? Anlamıyorum hiçbir şey.
Sevgilimin parfümü o. Ya seni aldatıyorum da onu demeye çalışıyorum. <laughs> Surata bak nasıl inandı. <laughs> Yavrum aldatan adam böyle geniş geniş aldatıyorum der mi hiç? <laughs>
Ama Koray yapma böyle ya. Ben sevmiyorum bu tip şakaları biliyorsun.
Hak ettin ama yavrum yani. Ben iş için her gün kaç kişiyle görüşüyorum haberin var mı? Hem iş dünyası sadece erkeklerden oluşmuyor. Ama sen iş gücü falan çok hakim olmadığın için bilmiyorsun tabii.
Ay tamam. Tamam Koraycığım tamam. Fazla uzatmayalım. Ben zaten merak ettim bu kadar buram buram alınca parfüm kokusunu. O yüzden sordum.
Sorma güzelim yani. Ben de kadınların bu parfümü üstüne boca etmesinden bıktım. Bunu aldım.
Ben de sinir oluyorum o işe biliyor musun? Yani böyle yıkanıyorlar resmen parfümle. Görgüsüzlük ya, avam avam kokuyorlar yani.
Değil mi? Değil mi? Çok, çok saçma.
Hazır hayatım senin valizin.
Ellerine sağlık sevgilim.
Ne demek, ne demek. Güzel güzel git, güzel güzel. Ya bir dakika, sen beni çok ihmal etmeye başladın son zamanlarda. Bozuluyorum ama. Biz ne zamandır baş başa hiçbir şey yapmıyoruz beraber.
Yaparız yavrum yaparız ama iş zamanı şimdi. Para kazanmadan harcanmıyor. Biliyorsun değil mi?
Anne Ecem, nasılsın?
İyiyim.
Sabah biraz gerildik biz ama sen hala kızgın mısın bana?
Ne var yavrum? Ha? Sen böyle sık sık gelmezsin. Hayırdır?
Ben senden bir şey rica edecektim anne.
Et bakalım.
Birkaç saatliğine benim dışarı çıkmam lazım da vakfın yemeği varmış. Acaba sen Ecem'le ilgilenebilir misin diyecektim.
Babası yok mu evde? İlgileniversin çocuğuyla.
Yok, Ankara'da o iş için gitti. Belkıs Hanım da izinli. Gizem'i biliyorsun, Ecem'le zaten hiç ilgilenmiyor. Sen böyle başlarında dursan, yemeklerini falan yedirsen iyi olmaz mı? Ben de bir görünüp hemen gelirim.
İyi tamam.
Canım benim yok. Güzelim benim pamuk kalpli anne. Bir tanesin sen. Çok teşekkür ederim. Ecem ızgara sebze yiyecek. Seni kandırıp patates kızartması yaptırmasın bak, onu yemeyecek. Ha bu arada ekmek yasak. Ekmek kesinlikle vermiyorsun. Tamam anneciğim. Çok teşekkür ediyorum, öpüyorum. Hadi iyi geceler. Dikkat edin.
Ekmek niye yemiyor çocuk? Allah Allah. Ay yeni yeni icatlar çıkarıyorlar.
Aşkım ya.
Canım.
Keşke böyle odaya tıkılmasaydık. Dışarıda da yerdik yemeğimizi. Sonra belki dans etmeye falan giderdik.
Bugün senin günün güzelim. İstediğin bu olsun. Sevgilim, bu dansı bana lütfeder misin?
Tabii, seve seve.
Bir saniye sevgilim.
Ne oluyor sevgilim? Bir yere mi gidiyorsun? Nereye?
Bir sakin ol yavrum yani. Önemli mail bekliyorum, o gelmiş olabilir. Ona bakacağım.
Ha, pardon aşkım ya. Ben gidiyorsun sandım da korktum bir an.
Ne oluyoruz Rüya? Yani karım <laughs> bile bu kadar bana ne yaptığımı, nereye gittiğimi falan sormuyor. Sen bu son zamanlarda bu evcilik oyununa fazla sardın ama inan bana hiç eğlenceli değil. Sıkılırsın. Bunalırsın yani.
Ben senin sıkıcı evliliğini nasıl şenlendiriyorum şimdi?
Bir köfte daha.
Ben çok yedim, çok doydum. Teşekkür ederim.
Ne peki. Afiyet olsun. Kuşum. Aa, ama bak sebzelerini hiç yememişsin. Annen özellikle tembih etti yavrum. Onlardan da ye.
Ama anneanne hep sebze, hep sebze. Bıktım ama ya.
Ya haklısın bir tanem de. Onlar çok yararlı biliyor musun? Onları yemezsek büyüyemeyiz. Hadi canım. Gizemciğim ben buraları toparlayacağım. Şimdi bu ıslanır. Bu kimin telefonu?
Ya yok, o annemin telefonu unutmuş galiba. Kenara koysam bir şey olmaz anneanne. Bu arada ben çok doydum.
Kocan seni aldatıyor. Şu an başka bir kadınla birlikte. Prestij Lüks Otel 456 numaralı odada.
Anneanne ne oldu?
Yok bir şey. Benim aklıma geldi. Çok acil bir işim var. Gitmem lazım. Ecem sana emanet. Oldu mu canım?
Anneanne dur, ne oldu?
Tabii yok bir şey.
Bir dakika ya. Ay nereye gitti?
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.